Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda çok sevdiğim bir konuk var. Benim öz olmayan ama kardeşim gibi hissettiğim bir Armin, minnağım. Armin'i çağırdım. Spontane bir video çekeceğiz. Armin'in benimle ilgilenmesini çok seviyorum. Hem sohbet edelim hem ona saçlarımı yaptıracağım. Daha sonra da kutu <laughs> açılımı yapacağız. Armin, kameraya konuşmak ister misin?
Hayır.
Tamam, benimle alakalı bir şey sor o zaman.
Ablayı çok seviyorum.
Ben de onu çok seviyorum. Neyse, ben ona sorular soracağım. Armin bu benim saçıma fön çekiyor. Ben çok hoş kullanıyorum. Yani iki gün kafamı yıkamadım en son fön çektiğimde. Neyse, şimdi öncelikle ürünlerimiz Unibaby'nin <laughs> saç tarama spreyiyle. Armin sen başla. Şimdi Armin'e birkaç soru sormak istiyorum. Armin'in yaşı hakkında bir tahminde bulunun. Sen kaç yaşındasın Armin?
on dört.
Armin'in bir yeteneği var. El yeteneği çok iyi. Yani saç makyaj konusunda. Ben bu yönde kendisini geliştirmesi taraftarıyım. Ee, şey aynı zamanda yazları bir güzellik merkezinde çalışıyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Evet Armin, benimle alakalı unutamadığım bir anım var mı mesela?
Onu düşünmem lazım bunu.
Tam düşününce cevap ver. Benimle alakalı yapmayı en çok, yani benle yapmayı en çok sevdiğin şey.
Tamam, sen sor. Seninle şey film falan izliyoruz ya, vakit geçirdiğimiz zamanları seviyorum.
Evet. Ben de seviyorum. Yani Armin'le kendimi şeyde hissediyorum. Yani huzurlu ve mutlu hissediyorum. Ablasını dışlayıp abla kardeş günü yapıyoruz. Ee, benim de kardeşim uzakta. Yani Armin'in sevgisiyle biraz onu kap yani tamamlamaya çalışıyorum. beş yıl sonra nerede görüyorsun? İş görüşmesi sorusu Armin.
Kendimi beş yıl sonra, beş yıl sonra on sekiz yaşında mı oluyorum? <laughs> Evet.
Evet.
Hatta on dokuz olacak oluyorum.
Evet, on dokuza girmiş olacağım.
on dokuz
Hayır, ne yapıyor olursun peki? Sence ne iş yapıyor olursun? Ya da üniversitede mi olursun? Nerede olursun?
büyük ihtimalle ya gastronomi okumuşumdur.
Okuyorsundur.
Hayır, okumuşumdur.
Ha, lisede mi?
Evet.
Ben Armin'in şeye gitmesini istiyorum. Usta çıraklığa. Çünkü kuaför olmasını çok istiyorum.
Ama çıraklıkta diploma sorunu oluyor ya.
Tabii ben bu kadar detay bilmiyorum. Tabii sallamasyon. Dur, durduralım, devam edeceğim.
O yüzden. <clears throat>
Çekmişim. Şimdi H C... <coughs> Pardon. Biz hasta mı olacağız be?
Ben zaten hastayım.
Ben bir gidici gibiyim. Ee, şimdi H C Care'ın şeyini aldım. Saç dopingine. Saç diplerime sıkılacakmış. Bunu da tabii Armin'e kakalayacağım yapması için. Açayım mı?
Açarım.
Bu ne işe yarıyor?
Saç çıkarmaya yarıyormuş. Benim saçlarım dökülüyor ya. Armin benim videolarımda falan hep benimle oluyor.
Hmm.
Yani ben de hiç ondan rahatsız olmuyorum. Ben normalde evde insanı hiç sevmem. Armin o huyumu biliyor bu arada. Yani insan gelince odama gidiyorum direkt.
Evet.
Ama Armin'le her şey yapasım geliyor. Bir de onunla sohbet etmek hoşuma gidiyor. Yani sen bana güveniyor musun mesela, bir şey olsa Dilara ablam halleder diyebileceğin bir vaziyette miyiz?
Evet. Mesela hani başımı yani başıma demeyeyim bir şey geliyor demeyeyim de. Hani sıkışık falan olsam arayacağım ilk üç isimden biri yani. Öyle diyebilirim.
İlk başta ablası vardır herhalde. Neyse. O gene yok. Ceren.
İzliyordur bu videoyu şu an.
Ceren'cim YouTube kanalıma abone olduğun için inşallah bu videoyu görürsün. Gene bir sister time yapıyoruz. Yani evet, ben, bende de şey özlemi çok fazla var. İşte benim kardeşimle Armin yaşıt ve biz uzak şehirlerdeyiz. Sürekli görüşemiyoruz. Ben de işte Armin'le vakit geçiriyorum. Bir de seviyorum ben. Bir şey giyeceğimde bile Ceren'e <laughs> değil Armin'e soruyorum. Bizim tarzlarımız da benziyor.
Evet.
Armin idolüyüm bu konuda. Ceren biraz buna kızıyor. Bol giyiniyor Armin de ben gibi. İşte sen örnek oluyorsun falan diyor bana.
Seviyoruz bol giyinmeyi.
Ben de seviyorum. Ben kısa olduğum için Ceren bana pek yakıştırmıyor. Ben bir elli beşim. Armin sen benden uzun olacaksın.
Ben bir altmış dördüm.
Ailecek uzunlar zaten. Ceren bir annesine çekmiş galiba.
Yo, ablam da kısa değil bu arada.
Yani de sizin ailenin ebatına göre uzun.
Yani bir yetmiş. Evet.
Ama kısa. Burada oturuyoruz.
Karşı, aynı apartmanda aynı kattayız yani.
Aynı kattayız, her gün beraberiz.
Ve bu kaç seneden beri olan bir şey.
Armin doğmadan önce olan bir şey bu.
Evet. <laughs>
Ee, mesela dedelerimiz falan ortak gibiydi yani. Benim dedem Armin dedesi gibiydi falan.
Evet.
Annem de Armin'e kıyamaz.
Yani <clears throat> artık komşuluktan çıktı bizimkisi. Daha çok aile gibiyiz yani.
Evet. Şimdi bunu kullanacağız. Odaklasın. Yani bu işe yarıyor mu bilmiyorum. Ama ben saçımı yeni boyattım. O yüzden ısıdan koruyacak bir şey arıyorum. Armin bu konularda da bilgili yani şey konularında. Araştırıyor falan. Dur sen elini batırma, ben yapayım. Ben de uçlarımı. Ben yüz yogası öğrenmek istiyorum Armin.
Ben bir ara yapıyordum bu arada.
Yap, şimdiden yap.
Evet.
Şimdiden yap, çok faydalı bir şeymiş.
Öyle. Yüz dokusun öğrenecek bir şey yok yani. Bir tane TikTok'tan açsam bile yani evet.
Düzenli yapman lazım. Ben onu ritüel haline getireceğim. Ya o stickerlardan acaba dolabıma mı yapıştırsam? Ha benim Armin seninle alakalı unutamadığım anımı buldum.
Ne?
Armin'e namaz kılmayı kim öğretti <laughs> bilin bakalım.
<laughs>
Ee, ben namaz kılmayı unutmuştum bir ara. Yani annem falan düzenli kılıyordu ama ben şey yaptım yani bir anda o beyinden, beyin lobumdan silinmiş vaziyetteydi. Özellikle sureler. Kendime namaz defteri yapmıştım işte. Önüme koyup öyle kılıyordum. Oruç da tutuyorum Ramazan'da. Armin de benimle tutuyor. Bazen okul zamanı falan tutmaya çalışıyor.
Evet.
Bir kaosluk bir ortam oluyor okulda nasıl tutacağına dair. Ama beraber benim o da hoşuma gidiyor. Biz beraber sahur yapıyoruz mesela ikimiz.
Evet. Onlar da eğlenceli oluyor bu.
Eş. Evet, onları unutamıyorum. Yani ilk en önemli anlardan biri benim beraber namaz kılmamız olmuştu. Yani ilk defa birine bir şey, yani manevi bir şey öğrettiğimi hissetmiştim.
Evet. Benim
Ramazan'da daha yakınlaştık biz özellikle ilk şey o namaz muhabbetinde.
evet. Benim unutamadığım anıyı buldum bu arada. Biz geçen sene yılbaşına ikimiz girmiştik.
Aa evet.
Şey böyle film falan izlemiştik. Mısır falan patlatmıştık. Böyle bir sürü bir şeyler yapmıştık. O tatlıydı.
Evet baş başaydı.
Evet.
Ay ablasını da çağırdık bu arada. Kendi dışarı çıkmayı tercih etti. Ve ne yaptı bize biliyor musunuz? Yılbaşında.
Kaç ay boyunca trip attı.
Evet, <laughs> yılbaşında güzelce vakit geçirdik diye bize bayağı bir trip attı. <laughs> Yani karşılıklı yalnız otururken ne yapacaktık? Dedem öldüğünden beri bizde pek yılbaşı kutlanmıyor. Dedemin doğum günü olduğu için. Yani ilk defa bu sene bir şey yaptık değil mi? Evet. Yani ben ilk defa bu sene şehir dışına çıktım. on sene sonra falan. Ee, o yüzden geçen sene de evdeydim. Böyle yeni toparlandığım bir dönemdi. Armin'le böyle ne izlemiştik ya? Dur hatırlıyorum hatta.
Şey, Disney'in bir tane
Modern Family izledik ilk başta. Sonra da şey çizgi film gibi bir şey izledik.
aynen yılbaşı konseptliydi o da.
Evet.
Disney'in bir tane
Mısır patlatmıştık.
karikatür şeyiydi.
Neyse Armin bana şimdi fön çekecek. Oraları bitince şey yaparım. Armin saçımı fönledi. Sağ olsun ablasını yarın işe hazırladı. Şimdi benim iki haftadır üşengeçliğimden yapmadığım bir şey var. Armin'in odasında gördüm. Benim de duvarımı süsleyeceğiz. Şimdi onu yapacağız. Siz de bizle gelin.
Hı.
Ama şeyi şuraya sabitleyelim yani şunu. Salak bembeyaz duvara sapsarı. Armin şeffaf bantla yapmış. Ben gittim sapsarı duvar bandı. İnşallah beceririz.
Ama bence şey yani ışıklar da sarı ya. Yani sarı sarı dengeler bence.
Merak ediyorum. Ben kendisine hayranıydım ya. Ben bunu takıyordum.
<laughs>
Biraz da açacağız galiba bunu, değil mi? Kafana dikkat et.
Tamam, sakin ol.
Armin, şimdi bir ricada bulunmak istiyorum ablacığım. Bana bir tane o sarıdan incecik vermen lazım.
Bir tane şey var. <laughs> En sağ getir. Hani hani aralarında olsa hani dengelemek için diyeceğim de.
Çok sinirlendim. Dur bakalım.
Işığı kapatayım mı ben?
Kapat bakayım bir.
Aa, tatlı oldu.
Evet be, iyi be.
Evet, tam böyle gece yatar
Burada bir rafım var. Şöyle bunu Madrid'den bir arkadaşım getirmişti. Ben bunu Kıbrıs'tan aldım. Litvanya'dan aldıklarım var. Friends. Ee, sevdiğim arkadaşlarımın nişan ve düğün aksesuarları var. İşte magnetler.
manifestliyor.
<laughs> Yeğenimin işte kolonyası. Şurada küçük içi boş olan. Biz onu ablamla bitirdik. Sonra Miami'den arkadaşımın getirdiği bir şey var. Ve e, bir arkadaşımla bir ara toy box topluyorduk. Oradan kalma süsler. Arkadaşım vefat etti. Amsterdam'a gidemedim. Evet, bunu manifestliyorum. Bir de işte Kopenhag'dan aldım çanta var. Burada da e, işte kitaplarım, romanlarım var. E, burada da işte dini kitaplarım var. Bu kadar. Beni uyardı, şapkaydı bu arada. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Çok heyecanlıyım ben. Ben bu kutuyu açmak için bu arada Armin'i bekliyorum.
Evet.
Şimdi ben güneş kremi falan aldım, hatırlıyorum.
Buna bakayım.
Gözaltı kırışıklık kremi aldım. Ee, şu var. Anua.
Leke önleyicisi huysuz güneş kremi bu. Güneş kremi.
Ha, bu göz kremi. Çok heyecanlıyım. Gözümün altı kırışmaya başladı. Ay, bunların fotoğrafını da mı çekseydim?
Bu peeling tonik. Bu göz kremi.
Oo, ne yolladılar? Ay bir şey yok. Aa, yırtılmış ya.
Aa. Yo, yırtılmamış.
Aa, Armi bu senin olsun.
Sen seviyorsun.
Yok yok, baksana şunlara bak. Al sen defterine yapıştır.
Yollamışlar bir sürü. İki tane.
İki tane ama gene de iyidir.
Çok tatlı.
Şu güneş kremi mi? Ha, bunu asıl merak ediyorum.
Hayır, bu güneş kremi.
Aa, ee, neyi ne zaman?
Bu ne? Bu serum.
Bu tonik. E hangisini hangi?
Hepsini teker teker tanıt tabii.
Bir dakika, ben de çok heyecanlandım. Neyse göstereyim şimdi. <coughs> Al sen tanıt bakalım bir birini sen birini ben.
Tamam. Şıklık ve geniş gözenekliler için böyle bir serum.
otuz yaşına gelince ablamın kullandığı ürünler.
Retinollü göz kremi bu. İnşallah yarar. Çok kırıştım ben.
<laughs>
İnşallah.
Bu nemlendirici ve leke önleyici böyle güneş kremi.
Gel.
Huş suluymuş bu arada. Çok tatlı yine.
Karşıtı. Yani inşallah şunları, yani komedonları açar diye alacaktım ama inşallah açar.
Abi çok güzel.
Armin bu ne? Ay Armin ya.
Ay çok tatlı. Bayıldım. Böyle güneş kremi bu. Sabah sürülmüş işte yani. Güneş kremi.
Bunu sabah akşam kullanabilecekmişim ama ben bunları ölene kadar kutularını atmayacağım. Haftada iki üç kullanacağım. Yani bu gece başlamak istiyorum abi. Boş ver, yırt yırt ablacığım, ben yırttım. Evet, benim de hoşuma gitti.
Böyle göz kremi. Göz kremi.
Yüzümü yıkacak mıyım? Yok, yıkadım.
Şöyle iki tane <clears throat> tester göndermişler.
Bu video çok uzun olacak ama ikimize hatıra bef. Kimse istemez. Yüzüme
Böyle pıt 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 işte bence. Onu demeye çalışıyorum.
mesaj attığımda dediler ki çok yoğun kullanmayın ilk diriyorum. Ben editlemeden koyacağım galiba videoyu ya.
Saçmalama.
Çok mu uzun?
Evet.
Toniğimi ben elimle yedirmek istiyorum. Bayıldım buna, bayıldım. Bayıldım ben.
Uyarı uyarı zaten.
Gel. Ama sensiz kapatamam. Şimdi on dört gün sonra yüzüme bakalım mı beraber?
Before after yapalım.
Evet, sen bir şunlara falan bak. Şimdi bende pikos var. Yani ben bazen bu sivilceleri çıkartıyorum sağlıksız beslendiğimde. Ama takıldığım konulardan biri göz kırışıklığımdı. Şundan biraz umutluyum ama şimdi Armin benden daha iyi anladığı için bu konuları Armin'le detaylı araştıracağız. Hangisi nasıl kullanayım diye Armin'e uygun gideceğim yani. O yüzden on dört gün sonra gene video çekeceğiz. Sen bir şeyler demek istiyor musun hayatım?
Hayır, umarım düzelir cildi. <laughs>
<laughs> Amin. O kadar da kötü değiliz canım ama Pikos, tam Pikos. Burada leke yok ama çok kötü sivilce izleri kaldı bende. Bakalım.
Evet.